Merhaba ve bu derin dalışa hoş geldin. Bugün elimizdeki kaynaklar bizi şey İslam düşünce tarihinin en ilginç figürlerinden birine götürüyor. Fahreddin er-Razi.
Evet.
Kendisine allame denmesi boşuna değil herhalde. Filozof, kelamcı, müfessir, yani pek çok şapkayı aynı anda takmış biri.
Hı hı.
Amacımız da işte bu çok yönlü alimin neden bu kadar etkili olduğunu, özellikle felsefeyle dini düşünceyi nasıl böyle cesurca bir araya getirdiğini senin için damıtmak. Hadi başlayalım.
Razi'den bahsederken hani sadece ansiklopedik bilgi yığan birinden söz etmiyoruz aslında. O, kelam, felsefe ve hatta tasavvuf arasında köprüler kuran biri. İslam düşüncesinde müteahhirin yani sonraki alimler denen yeni bir dönemin e, kapısını aralayan bir figür diyebiliriz.
Yeni bir dönem.
Evet, onun yaptığı şey, nasıl desem, kelamı salt bir savunma aracı olmaktan çıkarıp, felsefenin sorgulayıcı araçlarını da kullanarak hakikati arayan daha dinamik bir disipline dönüştürmekti.
Bu o dönem için oldukça radikal bir adım galiba.
Oldukça radikal, evet.
Peki bu radikal adımları atan Razi kimdi? Şöyle bir bakalım kaynaklara. bin yüz kırk dokuzda Rey'de doğduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Babasından ilk dersleri alıyor, sonra Nişabur gibi dönemin önemli ilim merkezlerinde eğitim görüyor. İbn Sina felsefesiyle de sanırım buralarda tanışıyor.
Evet, o çevrelerde.
Ama sadece okuyup öğrenmekle kalmıyor anladığım kadarıyla. Cürcan'dan Semerkand'a, hatta Gazne'ye kadar uzanan yolculuklar yapıyor ve bu yolculuklarda Mutezile ve Keramiye gibi farklı ekollerle çok sert tartışmalara giriyor.
Bu tartışmalarda onun ününü artırmış belli ki. Aynen öyle. Bu tartışmalar onu ehli sünnet kelamının gerçekten güçlü bir sesi haline getiriyor. Ancak onu çağdaşlarından ayıran önemli bir nokta var bence.
Nedir o?
Mesela Gazali felsefeye karşı daha eleştirel bir duruş sergilerken, Razi felsefi yöntem ve argümanları kelamın içine almaktan çekinmiyor.
Ha, anladım. Reddetmek yerine kullanıyor yani.
Tam olarak. Özellikle İbn Sinacı felsefedeki Tanrı'nın zorunlulukla yarattığı, hani o mucib bizzat fikrine şiddetle karşı çıkıyor. Bu ona göre Tanrı'nın iradesini sınırlıyordu. Razi için Allah, mutlak iradesiyle, özgürce seçerek yaratan, yani kadir muhtar bir faildi.
Kadir Muhtar, bu önemli bir ayrım.
Çok önemli. İşte bu Tanrı tasavvuru onun felsefi argümanları kelami temellendirmede kullanmasının önünü açtı ve işte felsefi kelam dediğimiz yaklaşımın en olgun örneklerini verdi.
Bu felsefi kelam yaklaşımının en somut örneği de sanırım o devasa tefsiri Mefatihul Gayb.
Kesinlikle.
Ya da bilinen adıyla Tefsiri Kebir.
Kaynaklara bakınca insan gerçekten hayrete düşüyor. Bu eser sadece bir Kur'an yorumu değil, adeta bir bilgi okyanusu.
Hı hı.
İçinde fıkıh var, kelam tartışmaları var, felsefi analizler, dil bilimsel incelikler, yani her şey iç içe geçmiş.
Evet.
Ayetler arası mantıksal bağları kurması ve sürekli akıl ile vahiy yani nakli uzlaştırmaya çalışması çok etkileyici. Hatta o meşhur içinde tefsir dışında her şey var eleştirisi bile.
Evet evet. O eleştiri bile aslında eserin kapsamını ve Razi'nin o bütüncül bakış açısını gösteriyor bence.
Kesinlikle.
Çok doğru bir nokta. O tefsir, Razi'nin entelektüel projesinin zirvesi adeta. Ama sadece tefsirde değil, mantık ve fıkıh usulü alanlarında da bu sentezci tavrını görüyoruz.
Mesela?
Bir araya getiriyor, eleştirel bir süzgeçten geçiriyor ve e, mütekellimin yani kelamcıların fıkıh usulü metodunu zirveye taşıyor.
Anladım.
Fakat Razi sadece teorik bir dev değil, değil mi? Yani onun bu derinlikli teorik yapısının pratik hayata dair yansımaları da var kaynaklarda.
Evet, o pratik nasihatler kısmı beni de çok etkiledi. Sanki o karmaşık teorilerin böyle damıtılmış hali gibi geldi bana.
Hı hı.
Mesela meşgul ol ki müşkülün hallolsun sözü.
Hı hı.
Kendi hayatına bakınca ne kadar doğru.
Çok doğru.
Kaynaklarda yemek yerken bile ilimle uğraşamadığı anlara böyle hayıflandığı yazıyor. Zamanın kıymetini, yani vakit ve zaman çok azizdir demesi, bunu bu kadar derinden hissetmesi müthiş.
Müthiş gerçekten.
Bir de Allah'a güvenme, yani tevekkül öğüdü var. Bu doğrudan onun o kadiri muhtar yani her şeye gücü yeten ve iradesiyle seçen Tanrı anlayışıyla bağlantılı sanırım, değil mi?
Tam olarak öyle. Madem Allah mutlak irade sahibi ve her şeyi O yönetiyor, o zaman kula düşen ona tam bir teslimiyetle güvenmektir diyor Razi. Ama bu hani körü körüne bir teslimiyet de değil.
Nasıl yani?
Şöyle ki, bilgiye ulaşmada sadece aklın yeterli olmadığını, kalbin sezgisinin yani marifetin de gerektiğini vurguluyor. Bir akıl ve kalp bütünlüğü arayışında aslında.
Akıl ve kalp bütünlüğü, ilginç.
Evet, metafizik konularda mutlak kesinliğe ulaşmanın zorluğunu kabul ediyor, en makul ve tatmin edici inancı aramanın önemini belirtiyor. Aklın sınırlarını biliyor yani. Ayrıca bedensel hazlara aşırı düşkünlüğün aklı körelteceğini söyleyerek nefis terbiyesini yani kalbi arınmayı öğütlüyor.
Kalbi arınma.
Aynen. Kadere rıza göstermenin de iç huzurun anahtarı olduğunu savunuyor. Çünkü her şeyin ilahi kontrol altında olduğunu bilmek insanı dünyevi hırslardan kurtarır diyor özetle.
Özetle Fahreddin er-Razi gerçekten de devasa bir figür. Farklı bilgi alanlarını ustaca sentezlemiş, kelama yepyeni bir soluk getirmiş ve kendinden sonraki müteahhirin dönemini derinden etkilemiş bir düşünür.
Hı hı.
Teorik derinliği kadar hayata dair sunduğu pratik bilgelik de, meşguliyetin değeri, akıl kalp dengesi, tevekkül bugün bile üzerinde düşünmeye değer bence.
Kesinlikle. Onun mirası hani bilginin parçalanmışlığına karşı bir meydan okuma ve karmaşık teorik düşünceleri yaşanabilir ahlaki ilkelere dönüştürme çabası olarak okunabilir.
Çok güzel bir özet oldu.
Belki de bu derin dalıştan sonra üzerinde düşünmen için şu soruyu bırakabiliriz. Razi'nin yüzyıllar önce bu kadar önem verdiği akıl ve kalp bütünlüğü, işte günümüzün bu sürekli bilgi akışı ve dikkat dağınıklığı çağında senin için ne ifade ediyor? Ve bu dengeyi kendi hayatında nasıl kurabilirsin?
Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı ve benzer içerikler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoyu arkadaşlarınızla da paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmamıza destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.